Kero.
Kero sensin Totoş.
Totoş şey, terbiyesiz. Ağlaksız. Kimse yok yayında, boş ver. Can ciğer tuzlu sen.
Sen yüzünü göstermeyi düşünüyor musun?
Hayır.
Neden?
Sana ne? Sen göstereceksin mi?
Hayır. <laughs>
Neden? <laughs> Selam aşkım, hoş geldin. Hoş geldiniz.
Ne ara geldiler lan?
Lan deme, hoş geldiniz desene. Selam, hoş geldiniz. Nasıl aydınlandım birden? Hoş geldin yayına. İlk defa yanıma katıldın. Yanımdaki Zego. Zego konuş.
Ne diyeyim?
Ben Zego, YouTube kanalım vardı. Ne bileyim, 12 yaşındayım. Sınıf arkadaşıyız. Birbirimizi tanıyoruz diyebilirsin.
Sen her şeyi söyledin zaten.
Yerim sizi. <laughs> YouTube kanalı da var. 250 abonesi var. Biraz yardımcı olabilirsiniz eğer isterseniz. Selam aşkım, hoş geldin.
Kanka.
Yeni açabiliyorum. Kaç günden beri geliyor. Evet kankam. Efendim Zego kankam.
Benim çıkmam lazım yayından.
Ama sen istemiştin.
Ama arkadaşım bir şey yazdı.
Hangi arkadaşın? Ne?
Miray, Miray.
Çık tekrar gir.
Çıkamam ki. Ay giremem ki.
Neden?
Çünkü bir yere gidelim mi dedi.
Sen de gelemem işim var diyebilirsin veya nasıl istiyorsan. Efendim aşk. Selam aşk, hoş geldin. Ne? Konuk ayrıldı. Teşekkür ederim. Biraz aşırı şekilde tepki verebilirim. Konuk yok ama bağlantıyı sadece ona göndermiştim. Ortak açmıştık. Konuk yok, bağlantıyı sadece ona göndermiştim. Yani ekleyemeyeceğim de maalesef. Tek başıma açayım mı? Ay yerim. Bu yayını kapatıp tekrar bir tane yayını açsam gelir misiniz?
Yes. Yapıyor. Çünkü konuk yok, bari şey yapalım. Ekran görüntüsü alalım. Tabii ben o zaman şu anda buradan çıkıyorum. Hemen tabii ki de gelin.